Evet. Ben konuşmamda Almanya Dış Kültür Politikasının bir aracı örgütü olan etkili dil ve kültür öğreten örgüt olarak Goethe Enstitüsü'nün görev ve amaçlarını, örgüt yapısı ve yönetsel niteliklerini kısaca ele almak istiyorum. Birinci Dünya Savaşı sonrası dönemde kültür politikası ve diplomasisi düşüncesi tüm dünyada oldukça önemsenmeye başlamıştır. Almanya ise yurt dışı, yurt içi ve yurt dışında hizmet veren enstitü ve okullarıyla daha Birinci Dünya Savaşı öncesinde kendini bir kültür devleti kabul etmektedir. Savaş sonrasında bin dokuz yüz on sekizde kurulan Weimar Cumhuriyeti'nde kültür ve bilim alanında önemli bir seferberlik başlatılır. Theodor Heuss'un daha bin dokuz yüz yirmide devletin kuruluş yıllarında sarf ettiği "siyasetle kültür yapamazsın belki ama kültür ile siyaset yapabilirsin" ifadesi Weimar Cumhuriyeti kültür politikasında belirleyici olmuştur. Weimar, e, Weimar Cumhuriyeti'nde kültür e, çalışmalarında Kültür Bakanlığı başı çekerken başlatılan seferberlik sonucunda ülkede sayısız kültürel dernek ve cemiyet de ortaya çıkmıştır. Bunlar arasında e, devletin ön ayak olmasıyla kurulan iki önemli örgüt vardır. E, bu iki aracı örgüt Alman dış kültür politikasında o günden bugüne kadar çok önemli görevler üstlenecektir. Alman Akademik Değişim Hizmetleri D A A D ve Alman Akademisi. Her ikisi de bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulmuştur. Alman Akademik Değişim Hizmetleri eğitim ve bilim alanında, Alman Akademisi ise dil ve kültür alanında bilim ve kültür politikası yürütmek üzere kurulmuştur. Alman Akademisi'nin en önemli görevi Birinci Dünya Savaşı sonunda zayıflamış gözüken Almanya'ya saygınlığını yeniden kazandırmak ve ülkeye karşı iyi düşünceler geliştirmektir. Dünyada kapsamlı bir Alman bilinci e, yaratmaktır. Araştırmalarda Goethe Enstitüsü'nün Almanya'nın dünyada küresel bir aktör olarak e, rol oynamasına katkı veren en büyük öz, e, özel örgütsel yapı olduğunda birleşmektedir. iki bin yirmi Ocak ayı verilerine göre Berlin dahil olmak üzere yurt içi ve yurt dışında olmak üzere bugün doksan sekiz ülkede toplam yüz elli yedi Goethe Enstitüsü vardır. Bunlardan on üç tanesi Goethe Enstitüsü'nün Almanya'daki merkezi Münih'te yer almaktadır.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulan Alman Akademisi çatısı altında ilk kez bin dokuz yüz otuz iki yılında Goethe Enstitüsü düşüncesi ortaya çıkar. Ancak bin dokuz yüz otuz üç yılında Hitler'in iktidara gelmesiyle bu düşünce rafa kalkar. bin dokuz yüz otuz üç kırk beş arası hüküm süren Hitler rejimi sırasında çoğu alanda olduğu gibi aracı kültür örgütlerinin de gerçek işlevi rafa kaldırılır. Ve Almanya kültür politikasının çerçevesini propaganda belirler. Ee, diğer birçok örgüt gibi Alman Akademisi gerçek işlevinden saptırılır. Aslında da genişletilmiştir aynı zamanda, ancak bir kültürel propaganda kurumu haline dönüştürülür. Savaşın sonunda da bin dokuz yüz kırk beş yılında kapatılır. İkinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yeni kurulan Federal Almanya Cumhuriyeti daha ilk baştan önemli kararlara imza atar. Dış politika alanında alınan önemli kararlardan biri bozulan imajını yeniden olumluya çevirmek için kültürel alanda sivil güç politikası uygulanması ve tüm çatışma odaklı alanlardan uzak durulmasıdır. Bu nedenle Hitler rejiminde işlevinden saptırılan veya kapatılan tüm aracı örgütler bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren yeniden açılmış ve kültürel, e, kültürel e, faaliyetlerine kaldıkları yerden devam etmişlerdir. Bir propaganda kurumu haline dönüşen ve bin dokuz yüz kırk beşte kapatılan Alman Akademisi yerine de bin dokuz yüz elli bir yılında Münih'te Goethe Enstitüsü kurulmuştur. bin dokuz yüz elli üç yılında faaliyete geçen Goethe Enstitülerinin aslında ilk başlarda amacı Almanca'nın öğretimi için yurt dışında görevlendirilmiş ve bu yolla Almanya'nın yurt dışındaki imajını düzeltmek için faaliyet gösteren Alman kökenli öğretmenleri desteklemektir. Bu nedenle dil kursları ile işe başlanır. İlk aşamada yoğun dil çalışmaları yürütülür. Ee, dil öğretim çalışmalarında belli bir aşama kaydedilince ikinci aşamada sosyal ve kültürel etkinlikler, organizasyonlar ve yönetimleri Goethe Enstitülerinin faaliyet alanına sokulmuş olur. Sonraları üçüncü aşamada bulunulan ülkelerdeki Almanca öğretmen olarak çalışanların da hizmet içi eğitimi sorunları enstitünün görev haline, görevi haline e, dönüştürülür. Goethe Enstitülerinin bugünkü e, örgüt ve çalışma yapısının diğer yönetsel niteliklerinin Federal Almanya Cumhuriyeti'nin İkinci Dünya Savaşı sonunda belirginleşen ve bugüne kadar e, süren dış kültür politikasının büyük ölçüde bir yansıması olarak tezahür ettiği söylenirse yanlış olmaz. Federal Almanya Cumhuriyeti'nin yumuşak güç kültür politikası ve çatışma odaklı alanlarda bulunmama politikası baştan itibaren Goethe, Goethe Enstitülerinin temel görevi sayılmış, misyonu sayılmış ve bu alandaki çalışmalar enstitünün kurulduğu günden bugüne kadar artarak sürdürülmeye devam etmiştir. Goethe Enstitüsü kendine ait resmi belgelerde ve açıklamalarında Almanya'nın yurt dışında tanıtımını ve saygınlığını arttırmayı, kültürler arası barış ve işbirliğine katkı vermeyi, uluslararası kültürel işbirliğini destekleme ve Alman dilinin yurt dışında korunmasını hemen her zaman en temel misyonu olarak ortaya koymuştur. Federal Almanya Cumhuriyeti daha bin dokuz yüz ellili yılların başında Dışişleri Bakanlığı reformları eşliğinde diğer aracı örgütlerle birlikte Goethe Enstitülerinin statülerini de belirlemeye yönelik güçlü kararlar almıştır. Bakanlık Goethe Enstitüsü gibi tüm aracı örgütlerin sahibi, yönetim sorumlusu ve para, parasal destekçisi olmaktan ziyade onları bağımsız sivil üyelerden güç alan yapıyla donatıp teşkil, teşkilatlandırır ve özel kararlar alacak şekilde yetkilendirir. Örgütler kısacası sivil toplum kuruluşları gibi özerk çalışmalı ancak uzaktan takip edilmelidir. Daha ilk kuruluş yıllarından itibaren bu örgütler böylece devlet yönetiminin doğrudan bir parçası haline getirilmemiş, özerk hukuksal statülere sahip olmuşlardır. Goethe Enstitülerinin özerklik statüsü zamansal süreçte birçok karar içindeki en de- değişmez karar olarak kalmıştır. Goethe Enstitüleri kendi özerk yasal düzen, düzenlemelerine tabi olup özel kuruluşlardır. iki bin bir yılında yürürlüğe girmiş bir çerçeve sözleşmesi aslında Almanya Dışişleri Bakanlığı ve Goethe Enstitüsü arasında ne kadar güçlü bir bağ olduğunu göstermektedir. Bu çerçeve sözleşmesinin ikinci maddesi birinci fıkrasında Dışişleri Bakanlığı ve Goethe Enstitüsü sözleşme görevlerinin yerine getirilmesinde sıkı işbirliği içinde çalışır. Yetkililer, yetkililer ve çalışanlar aralarında sadık işbirliğini görev haline dönüştürürler denilmektedir. Bir tüzel kişilik olarak Goethe Enstitüsü'nün yapısı Federal Almanya Cumhuriyeti örgüt hukuku çerçevesinde işler. Üyeler, daimi üyeler, olağanüstü üyeler ve ofis çalışanlarından oluşmaktadır. Derneğin otuz daimi üyesi vardır.
Daimi üyeler Federal Almanya Cumhuriyeti temsilcilerinden ve Federal Almanya Cumhuriyeti'nin kültürel, bilimsel ve toplumsal yaşamın farklı kollarından Genel Kültür Kurul tarafından e, büronun önerisi ve genel kurul çerçevesinden gelen önerilere dayanarak seçilen şahsiyetlerden oluşmaktadır. Bir de bu daimi üyeler dışında bir parlamento dönemi boyunca kendi grupları tarafından aday gösterilen ve Alman Federal Meclisi'ndeki siyasi grupların temsilcileri ve ayrıca Alman Eyalet Meclislerinin Kültür Bakanlarının katıldığı daimi konferans temsilcileri tarafından dört yıl süreyle atanan iki temsilciden oluşan olağanüstü üyeler bulunmaktadır. Buna ek olarak Enstitü Başkanı ve yedinci madde ikinci fıkraya göre atanan başkanlık üyeleri vardır. Ancak enstitünün kararları Genel Sekreter, Dışişleri Bakanlığı temsilcisi ve üç ofis çalışanından oluşan başkanlık kurulu tarafından e, alınır. E, Dışişleri Bakanlığı kendi resmi kararları ile yurt dışı temsilciliklerinden gelen enstitü için anlam taşıyan önemli raporlara Goethe Enstitüsü'ne bildirecektir. Sözleşmeden doğan görevlerin yerine getirilmesi için gerektiğinde Goethe Enstitüsü'nü kendi toplantılarına ve danışma kurullarına çağırabilecektir. Gündem konularına ilişkin bilgi ve raporlar isteyebilecektir. Goethe Enstitüsü kendi çalışmaları ile diğer Dışişleri Bakanlığı'nın yurt dışındaki kültür politikaları ve halkla ilişkiler alanındaki sorumlulukları ile ilgili önlemler ve diğer olaylar konusunda düzenli olarak rapor verecektir. Goethe Enstitüsü önemli tüm resmi yazışmalar ile enstitü ve ona bağlı kültür enstitüleri arasındaki sorunlara ilişkin olarak Dışişleri Bakanlığı'nı bilgilendirecek, sorunların çözümü konusunda onay alacaktır. Bu çerçeve programı ilişkinin aslında ne kadar e, sıkı olduğunu göstermektedir. E, ne kadar sürem kaldı? E, evet, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Dışişleri Bakanlığı ve Goethe Enstitüsü'nün bir dönem yakınlaştığına tanık olunsa da bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında imzalanan anlaşmalar ve özellik statü, anlaşmalar ile özellik e, statüsü korunmuştur. bin dokuz yüz altmış altı yılında dönemin hem Dışişleri Bakanı hem de Alman siyasetinin baş aktörü olan Willy Brandt, dış kültür politikasının politik ve ekonomik boyutun yanında üçüncü saç ayağı olduğunu söylemiştir. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Alman Dışişleri Bakanlığı ve Goethe Enstitüsü arasında imzalanan bir çerçeve sözleşmesi ile Goethe Enstitüsü'nün özellik, özellik statüsü değişmez şekilde sağlamlaştırılmıştır ta bin dokuz yüz yetmiş altı yılında.
bin dokuz yüz yetmişli yılların ikinci yarısında Başbakan Helmut Schmidt ve bin dokuz yüz seksen iki sonrası on yedi yıl başbakanlık yapmış olan Helmut Kohl dış kültür politikasının sürekliliğini sağlamışlardır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Goethe Enstitüsü değişen dünyada kendi örgüt yapısını yeniden tanımlamak istemiş ve gelecek çalışma ilkeleri Goethe Enstitüsü'nün amaç ve görevi başlığıyla üç çerçeve metni imzalayıp yayımlamıştır. Bütün bu metinler aslında aynı şeylere değinmektedir. Bu metinde Alman dilinin yurt dışında korunması, kültürlerin, eş, kültürlerin eşitliği, eşdeğerliliği, kültürel ilişkilerin karşı, karşılıklı, karşılıklılığı e, ilkesi, uluslararası kültürel işbirliğinin desteklenmesi olarak misyonları vurgulanmıştır. E, Alman kültürünün yurt dışında tanıtılması dış kültür politikasının en önemli amacı, Almanya'nın yurt dışında saygınlığını artıracak, kültürler arası barış ve işbirliğine katkı verilecektir. Güncel gelişme ve değişen dengeler takip edilecek ve her ve yeni yönelimler belirlenecektir. Goethe Enstitüleri öncelikle Alman kültürüne belli bir talebin oluştuğu, ilginin yüksek olduğu yerlerde kurulacaktır. Aslında araştırmalar tam da bunun tersini de söylüyor. Hiç de ilginin yüksek olduğu yerlerde değil, ekonomik çıkarları, ticaret ilişkilerinin e, tahmin edildiği e, araştırmalar sonucunda e, nerede e, e, ticari ilişkileri gözüküyorsa oralarda kurulduğunu da e, birçok araştırma e, bu söylenilenin aksini söylemektedir, araştırmalarda söylenilmektedir. Evet, bugün Konsept iki bin diye iki bin yılında bir anlaşma imzalanıyor Joschka Fischer tarafından. Onun çerçeve o, o dönemde bazı şeyler belirleniyor. En son yaptığı iş ise PAŞ okulları birlikteliği, orta, okul ortaklıkları. Şu an Türkiye'de de on sekiz, Türkiye'de üç tane Goethe Enstitüsü var. Ankara, İzmir ve İstanbul'da. E, ve son başlattıkları çalışma Okullar Geleceğin Ortakları adlı PAŞ girişimidir. E, bununla okullara hizmet vermektedirler. Almanca öğretmenleriyle birlikte çalışmaktadırlar. Çok teşekkür ediyorum. E,